Karıma, anneme, çocuklarıma söz verdim. Bir daha hırsızlık yapmayacağım diye. Ama haftalardır da iş bulamıyorum.
Kararsızsın ha dostum. Sana yardımcı olmaya geldim.
Hiçbir yer bana iş vermiyor. Korkarım yine hırsızlık yapmak zorundayım.
Korkma, en güzeli. <laughs>
Hırsızlık yapmaya tövbe ettim. Yapamam.
Yaparsın, aslansın sen. Hem de bu işi en iyi sen yaparsın Seyfi.
Yapamam.
Seyfi, neler duyuyorum. Bu devirde çalmayan mı var? Bak, koskoca ülkeleri yönetenler bile çalıyor Seyfi.
Evet, direkt hırsızlık yapmıyorlar ama herkes çalıyor. Ama ben söz verdim, yapamam. Sözümü tutmak zorundayım.
Olma Seyfi. Söz vermek karın mı doyuruyor? Senin verdiğin söz kimin umrunda Seyfi? Yapma, bana yapma ya.
Evet, ama ben sözümü tutmalıyım. Ne yapsam acaba?
Bıy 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 bıy. Hırsızlık yapmam lazım. Ama söz verdim. Ne yapacağım bilemiyorum. Mını mını mını. Oo! Sen bir kişiye kötülük yapana kadar ben bütün cehenneme halay çekerim Seyfi.
Aslıcığım hadi. Ah Kıvılcım annene bir söyler misin acele etsin, geç kalıyoruz.
Ay hiç bakamam şimdi. Biz kızlarla televizyon izleyeceğiz.
Aa, ne oluyor ya?
Ay bir şey olmuyor. Kanalı değiştiriyorum. Ama biz film izliyorduk. Hadi canım. Peki bunun beni ilgilendireceği fikrine nasıl kapıldınız?
Amcacığım, Kıvılcım tam filmin ortasında kanalı değiştirdi.
Aa çok ayıp Kıvılcım, hep beraber film seyredin yavrum.
Olmaz. Biz magazin izleyeceğiz.
E o zaman mutfakta izleyin siz yavrum.
Yok ya. Onlar besleme, onlar mutfakta izlesin.
Kıvılcım çok ayıp.
Ya bana ne? 40 yılın başında bir arkadaşlarım gelmiş. Ne istersem yaparım.
Neyse boş ver amcacığım. İzlesinler onlar magazinlerini.
Ha şöyle. Herkes haddini bilecek değil mi?
Ah en sonunda.
Nasıl olmuşum canım? Hı?
Çok güzel. En azından şu ana kadar giydiğin 8 adet elbisenin en güzeli.
Ay olmaz. Emin olmam lazım. Kızlar? Kızlar söyleyin bakalım nasıl olmuşum?
Bence.
Sana sormadım Kıvılcım, sen bir sus, ben kardeşlerine soruyorum. Evet canım.
Mükemmel görünüyorsunuz yengecim. Bence de.
Ay bu köylüler beğendiğine göre kesin yakışmadı. Ben üstüme başka bir şeyler deneyip geleyim hayatım.
O zaman ben çıkıyorum, sen de giyinince gel hayatım.
Aa, aşk olsun Ekremciğim. Yani sen de insanı sık boğaz ediyorsun. Ben sanki kendim için mi uğraşıyorum? Ekrem'in karısı ne kadar güzelmiş, ne kadar şahaneymiş desinler diye uğraşıyorum.
Hayatım sen her halinle çok güzelsin.
Ah, O zaman unutturma da gelince sana şöyle güzel uzun bir masaj yapayım ha.
Çocukların önünde. Çocuklar hoşça kalın.
Çocuklar yaramazlık yapıp arkadaşlarınızı üzmeyin, tamam mı?
Canım niye üzsünler?
Aman ne bileyim öylesine söyleyiverdim işte, misafirler ya.
Tamam hoşça kalın. Bak Müstesna teyzenizin lafından çıkmayın, tamam mı?
İyi eğlenceler. Çocuklar, bunları yiyin daha getireceğim size.
Yok sağ ol Müstesna teyze, biz yemeyeceğiz. Odaya çıkalım.
Aa, ne oldu ki?
Az daha düşüyordu. Sırtına mal düşmemek için büyük çaba sarf ederken Arzum Onan onun kadar şanslı değil. Neyse ki eşi Mehmet Bey yanında.
Kıvılcım, gerçekten bütün gece magazin mi seyredeceğiz? Ay yok be, deli misiniz? Gece korku filmi seyredeceğiz.
Korku filmi mi aldın? Adı ne?
Adı şey, Hayaletler ve Beslemeler.
Na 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 na, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena.